Evet, merhabalar herkese arkadaşlar. Şimdi şu devirler arası geçişlerden biraz bahsedelim bugünkü videoda. Araç 1.4 Egea Urban Plus 2019 model. Evet, şöyle hafif bir tatlı bir yokuş aşağı inişimiz var. Birinci viteste kalkıyoruz arkadaşlar. Evet, 3000 devirde kalktık. Gördüğünüz gibi. Şu an araç 3000 devirde 50 kilometre. Dördüncü vitesteyiz. 3000 devire geldi. 70 kilometre hızla gidiyor. Şu an 74 kilometre. Dördüncü viteste. Araç vites istiyor. Değiştirdik. 5. vitese geçtik. 5. viteste 85 kilometre oldu. 3000 devirde. 3000 devirde 90 kilometre hızla ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an 5. vites. 5. vitesteyiz hala. 3000 devirde 100 kilometre hızla ilerliyoruz. 6. vitese attım şu anda. Yolda biraz yağmurlu su var. Şu an 6. vites 3000 devirle ilerliyoruz. Biraz basalım. 6. vites 3000 devir 120 km hızla göründüğü gibi gidiyor arkadaşlar. Yani bu araçta vites aralıklarını biraz kısa tutmuşlar. Hemen vites istiyor yani. Çabuk vites atma ihtiyacı duyuyor araç. Devir aralıklarımız bu şekilde. Daha uzun bir yolda daha uzun bir video çekeriz arkadaşlar. 3000 devirde attık 3. vitese. 2000 devirde. Biraz dediğim gibi vites aralıklarını kısa tutmuşlar. Hemen vites değiştirme hissiyatı, ihtiyacı geliyor. 4. vitese attık. Aracımız 3000 devirde ilerliyor. 75 kilometrede.
Bu araç bilindiği gibi atmosferik motor. Yani atmosferik motorlarda biraz devri yüksek kullanmak gerek. 5. vitesteyiz. 3000 devirde 95 km hızla ilerliyoruz. Dediğim gibi atmosferik motorlarda biraz devri yüksek kullanmak gerek arkadaşlar. Yani devir 2000'lerin altında olduğu zaman araç biraz kalkmakta zorlanıyor. Malum atmosferik motor. Yani bunu bir dizel gibi kullanamayız. Her aracı kullanmayı bilmek gerek. Araç da sana ona göre cevap verir. Yani basınca da gayet tepkili yani. Ben memnunum. 1.4 araca göre şu an tatlı bir yokuşumuz var. 6. viteste ilerliyoruz. 3000 devir 112 km hızla gidiyoruz. Yani basılsa daha şu an basılır arkadaşlar. Virajlar, yağmur, su vesaire var. Çok basmak istemiyorum. Ama aracın devri bu şekilde arkadaşlar. Devir aralıkları bu şekilde. Dediğim gibi ilk kalkışlarda özellikle çabuk vites değiştirme ihtiyacı duyuyor araç. Daha uzun bir zamanda daha uzun bir video çekeriz arkadaşlar zaten. Ama dediğim gibi araç benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Yani 1.4 bir araç 180-185 civarlarında ulaşıyor. Yani zaten ne beklenilir? 200, 220, 230 bunlar yüksek hızlar. Biz bunu ihtiyaçtan dolayı bu aracı seçtik. Şu anda işimizi gayet iyi görüyor arkadaşlar dediğim gibi. O kadar hızlara da gerek yok. Zaten Türkiye'de o kadar yollarda her yerde yok malumunuz. Bizim için ihtiyacımızı karşılayan bir araç. Ekonomik bir araç arkadaşlar. Yakıtından da gayet memnunuz. O yüzden atmosferik motor benim işimi görüyor. Ben bundan önce de Chevrolet Cruze kullanıcısıydım. Yani şunu söyleyeyim. Cruze da atmosferik motordu benim. Ona hatta yazılım vardı. Cruze'un çekişinden daha iyi arkadaşlar bu. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bazı arkadaşlar soruyor yazılım attıralım vesaire olur mu? Yani yazılım attırınca da çok bir farkı olacağını ben düşünmüyorum. Gayet ihtiyacımızı karşılıyor bu araç arkadaşlar. O yüzden yazılıma vesaire ben gerek duymuyorum.
Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Dediğim gibi dilimizin döndüğünce bildiğimiz, bilgimiz, görgümüz kadarıyla cevap vermeye çalışırız her şeye. Biz aracımızda deneyimlediğimiz şeyleri size aktarmaya çalışıyoruz. Bu işler zaten bilgi alışverişi şeklinde olur. O yüzden tekrardan bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes aracına güzel baksın. Araca güzel baktıktan sonra araç da bize bakıyor malumunuz. O yüzden herkese kazasız belasız sürüşler. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar.